Evet, hepinize selamlar. Uzun bir aradan sonra yine size short, kısa bir video ile geldim. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Umarım çok güzel geçiyordur. Bir danışanım var. Yıldız yükseltme yazımı okumuş. Beni aradı işte benim yıldızım mı düşüyor falan. Hayırdır niye bunlar başıma geliyor diye. İşte aslında Aslan Burcu. Bu Aslan Burçları hep yıldız düşüklüğü için beni arıyor. Arkadaşlar Aslan Burçlarının yıldızı düşük olmaz. Onlar bir yıldız zaten, güneş yönetiyor sizi. Yani diğer insanlar ne yapsın yani sizin yıldızınız düşükse. Bir de o açıdan bakıyor musunuz hiç? Neyse. Onun paternlerini incelediğimizde işte şey bulduk böyle, hep yıldızı düşük partnerlere gidip gücünü ona vermek, işte enerjisini kaptırmak falan. Neyse gel zaman git zaman seanslar devam ederken yine böyle hayatına bir tane ilişkisini bitirdi. İşte yeni bir ilişkiye gidip böyle biraz hani ruh tazelemek. Sonra yine yıldızı düşük bir insana gitti. Yani dedim, bana anlattığı kadarıyla anladığım kişi böyle düşük enerjili bir insan. Dedim ya hocam bu da yıldızı düşük birisi ama hani siz bilirsiniz falan gibi. O da böyle çok enkaz bir ilişkiden çıkmıştı yani. Böyle işte yeni birisine tutunmaya çok ihtiyacı vardı. Neyse okey dedik. Ama yine gel zaman git zaman hocamızın yıldızı düşmeye başladı. Sonra işte bana yazdı, Demet neden böyle oluyor? Valla dedim hocam işte ilk seansta konuştuğumuz konu yıldızı düşük insanlara gidiyorsunuz ve gücünüzü kaptırıyorsunuz. Orada gerçekten yeni bir karar aldı ve bunu tekrar etmemesi gerektiğini fark edip işte bir daha hani o değişimi hissettim böyle, vay canına bu gerçekten beni kötü etkiliyor, bu döngüden çıkacağım deyip çok sürede yeni bir ilişki yarattı. Ve bu ilişki daha destekleyici, böyle asla yıldızı düşük birisi değil işte, fedakar, ihtiyacı olduğunda yanında olan, o da işte böyle ihtiyaçlarını söylemeden elinde market torbalarıyla eve gelen, işte yorulacağını hesap edip ona destek olmaya çalışan, mesleki anlamda da kendinde eksik gördüğü konularda destek olan bir kızcağız hayatına girdi. Bunu size niye anlattım? En önemli konu bu. <laughs> Yani şimdi bu yıldız düşüklüğünü ben insanlar işte ay bir seans kaç seansta anlarım, kaç seansta çözerim falan diye bana geliyorsunuz ya. Bunlar süreç işi yani hani kaç seansta değişip dönüşeceğinizi önden hesap edemem. Herkesin farkındalığı farklı. Ama demek istediğim, insan kendi döngüsünü fark edip böyle kararını değiştirdiği zaman sonuçlar değişiyor.